Sargı basayım.
Ben de ona çıtılarım kardeşim benim. Sen iste yeter ki. Yeni bir PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Canlarım, bugün Balta'ya doğru iniş yapıyoruz. Şu etkinliklerde kalkmış, biraz toparlamış oyun kendini. Yeni sezonda yaklaşmak üzere. Umarım keyifli bir maç olur. Temiz bir maç çıkarırız. Sizlere de keyifli bir şekilde izletiriz. Şimdiden iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Ne oluyor? İso beni nereye getirdin yine İso? Bacağına sıkarım senin ben. Tarlada bir kişi var.
Sen gel ama sen benden ayrılma.
Tamam, tarlada bir kişi var.
Benden ayrılınca seni kurt kapıyor.
Botmuş bu. Nasıl bir saçma sapan silah ya?
Ha.
Ne oldu?
Vurmuyor adamı.
Şunu basalım da adamlar da bize basmaya geliyor.
Tamam, dikkat et. Nereye? Önümüzde mi?
Adam yukarı eve çıktı.
Sendeyim.
Adamlar şeyde, o marketin içinde.
Atladı birisi. Düşürdüm. Düşürdüm, düşürdüm. Adam düşürdüm. Hadi kanka. Marketin içinde dediğin yer. Gördüm birini daha.
Adamlar geldi.
O motormuş lan o. Motora sıkıyormuş.
<laughs>
<laughs>
Kanka adamlar geldi. Yok kanka şu evi basalım mı? Evi alalım önce. Şu hemen yakınımızda şunu.
Sol arkamızdakini mi?
Marked a location.
Tamam bas. Ona dön, ona dön, ona dön. Hızlı bir şekilde dön. Sağdan giriyorum. Öbürleri uyanacak bak. Sendeyim. Çıktı dışarıda, dışarıda.
Ana adamın canı çok az kaldı.
Düşme, düşme. Lan mermim bitti. Tamam, öbürleri de çıkacak şimdi. Öbürlerine dikkat et. Öbürlerine dikkat et. Geliyor, soldan geliyor.
Şunun bir hakemi çekeyim.
Solumda.
Tek var.
Şurada.
Düşman görüldü.
Kanka hemen bir iki sargı atayım.
Tamam kardeşim. Helal.
Allah Allah, soldan geldi, soldan geldi, soldan geldi.
Yapma. Yapma. Bitirdi la.
La. Bot la.
Bot mu? Ha, vur onu.
Bu değildi abi beni vuran ya.
Yok abi seni vuran karşı şeyde, çatıda.
Daha yapma. Arkamda. Arkam.
Kanka gösterme. Mavi evde.
Tamam. Tamam.
Yok bakalım.
Tamam.
Basalım mı yukarı?
Gel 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 gel. Gel kanka gel. Yukarıdaysa gel. 2'de mi 1'de mi? Nerede duruyordu? Gördün mü sen adamı?
Aşağı atladı.
Yukarıda. Tamam, dikkat et. Geliyor geliyor.
Kanka aşağı atladı.
Gelsin gelsin, sıkıntı yok. Ses geldi zaten zınk diye.
Burada.
Yapma. Helal kardeşim benim. Öbür adama dikkat et. Arkadakine dikkat et. Sıkıyor bak, sıkıyor.
Hı?
Oy. Kanka vurdum, iki defa vurdum. Dikkat et. Beni bayılttı. M400 var.
Tavırda mısın?
He, arkadayım ben ya. Arka taraftayım. Kanka şu adamdan bir şeyler varsa alalım.
Bundan bir şey almaya çalış.
Aynen.
Kanka can yok. Sadece dürbün var.
Motora bindiler. Geliyor bu tarafa. Kanka sık şunu la. Tövbe estağfurullah. <laughs> Adam koşarak oyunu bitirdi ya la. Helal lan kardeşim.
Helal.
Gel. Tamamdır. Adamlar pıpış pıpış gelecek. İso gel, niye uğraşıyorsun ki?
İllerinde drop'u var. Gel lan.
Geldi mi?
Geldi kanka. Oo.
Evet. Sonuç.
Ha 8x 8x'imi de bırakayım.
Vay kardeşim benim, kurban olurum sana. Eyvallah.
Benim bulduğum fişekten işte AVM çıkar böyle bak.
Sen öldün ama Seyit abi. Eyvallah kardeşim benim. Tamamdır. Kaç tane?
Bir seviye çantam varmış benim de hala.
<laughs> Bin de gidelim hadi gel. Her yerde ayak sesi vardı la orada. Aa bak hayvana bak ha.
Lan bak bize atılır.
Hayvana bak hayvana. Şuraya girelim mi kanka?
Dur hele dur dur dur.
Durdum durdum.
Dur hele beni bir koy şura. Ya aradan boğazım nasıl hışır diyorlar.
Araba geliyor. Buggy var solda.
Düşman görüldü.
Arkamızda.
Nerede?
Solda, burada burada. Buradan geliyor.
Düşman görüldü.
Tam aşağı düştü.
Alan kenara gidiyor.
Aha burada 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 burada. Gidiyorlar. İso sendeyiz. Oy. Çok bekledim lan. 7. 7 adam. Helal kardeşim. Sür sür sür.
Aha, bir tanesi bayıldı.
Helal.
Ben de bayağı vurdum ona ya. Hakikaten tam tepenin orada.
Şansa bayıldı.
Vallahi.
Kanka şansa bayıldım ben onu. Basıyorum.
Bas bas bas. Geldim, yanındayım yanındayım.
Arabanın oradalar.
Hangi arabanın lan?
Buradalar köprünün kolundalar.
Dikkat et. Lan ne vurdun?
Lan lan.
Ne yaptın la?
Lan iyi dikkat ettim lan.
Bunu.
Üstümden niye geçiyorsun ya?
Üstünden geçmedim ki, sen önüme geçtin. Dur. Nasıl?
Üstünden geçtin adamın.
Nasıl bayıldı? Yok la abi, bende öyle gözükmüyor ki. İso baga girdi. Abi normalde üstünden geçmekle ne alakası var?
Hayır insanlara şey çıkar.
Ben arabayı sürsem onu ölmez ki İso.
Niye yüksekten düşüp ölüyor? Zıplıyor yukarıya, havaya
Kanka
Ya bu zamana kadar.
zıplıyor.
adamlar sağlı sollu açılacak bize.
Tamam. Dikkat et.
Bomba atıyor.
Sis atıyorum. Atsın bombayı o tarafa at. Sis attım önümüze. Sola bas, sola. Sola gir. Helal kardeşim.
Öbürünü bulmamız lazım. Daha.
Öbürü burada. İşte burada.
Dikkat et. Helal kardeşim benim.
Ya.
Karşıda araba var.
Düşman görüldü.
Adamlar
Arabayla gelirlerse biz de kaçamaz.
nerede onlarla? Ha, gördüm adamı.
Evdeler, evde evde evde.
Evde evde aynen. Gördüm. Dikkat et. Arabaya bindiler.
Araba çıktı. Kanka arabaya koş, arabaya koş.
Gidiyor gidiyor. Arabaya dön. Aynen koş. Onlar kaçıyorlar.
Onlar birbirini o tarafta bir yesin de. Lan adamlarda bir buz çıkmadı la.
Şu drop'a baksaydın sen şu yandaki.
Bin, devam et.
AWM alırdın.
Biz şimdi ses vermeden şurada yavaş yavaş takılalım. Aha, fişek var.
Buradan içeri doğru girelim. Aa, önümde koşuyor biri. Oy, vuramadım.
Nerede?
Tarlada. Ağacın arkaya geçti. Sağlı sollu geziyor lan. Gördüm adamı da. Havayı uzatırsa.
AWM var onda.
Sağda da var.
Yapma la. Dur.
Sağda iki kişi var.
Dur ben bir bakayım ona.
Dur lan. Şey sargı basayım.
Ben de ona çıtılarım kardeşim benim. Sen iste yeter ki. Kanka gel içeri alan.
Adam taşın ardındaydı.
Alana gitmemiz lazım. Anam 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 anam. Bana sıkıyor lan lan lan.
Gittin mi alana?
Gidemiyorum, ne alanı lan? <laughs> Alan diyor la.
AVM'linin arkadaşı gelecek onun.
He, aynen AVM'nin arkadaşı.
Ara ara.
Alan geliyor ama. Bir
Ha, kanka
Arabayı alın.
dakika var.
gördüm onu.
He?
120'de. 120'de.
Gördüm. O zaman ağzının üstüne vururum onu. Böyle koşmayın olmaz bu işler. Kanka onu vurdum. Tamam, o da bitti. Yaklaşıyor mu? Geliyor mu? Nerede adam? Bir konum atla.
Lan takılı kaldı. Kanka şu ağaçta
Tamam. Onlar bitti. Ben oğlum sana ne oluyor?
İso'yu al, İso'yu al, İso'yu al.
Bu nerede bu çocuk?
İsle.
lan internetim gitti ya.
Dur 30 saniye var, dur. Şu aşağı sağlayın, sağlayın, sağlı. Adamlar yukarı tarafta. Arkaya da bakarak olalım da.
4 4 onlar.
Sağ, soldan açılarak geliyor.
Bir tane
Dur, gördüm adamı. Tamam. O düşecek.
Tamam gitti.
O gitti. Araba öldü. Üstümde bir tanesi. Geliyor. Allah'ım aşağı düştüm ya. Kanka bu yukarı bomba atıyorum. Dikkat et. 3 tane daha bombam var. Yukarı bombaya. Sisle kanka orayı.
Ben de evi istiyorum.
Tamam sisle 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 sisle. Sisle yukarıyı. Alanın ortada nasıl olsa.
Kanka gel.
Geldim. Yakıcı atıyor boyuna ya. Dikkat et. Geldi mi? Arkadan sıkıyor. Nereden vurdun lan onu? Botunmuş la herhalde. Adamlar cam basla. Gerizekalı arkamıza yatmış, gördün mü?
Nasıl bir botumuş? Soyu düşürüyordu.
Geldi adam. Geldi tepe tepe tepe. İso helal. Adamları görebilmem için. Adamları göremiyorum ki. Ağacın oradalar. Tamam. Bana sıkıyor. Önümden sıkıyor. İso dikkat et.
O alan sizde.
Alırız ya. Ağaçta mı duruyor kanka? Sesi gitti yani herhalde. Helal kardeşim. Öbür adam mı vurdu? Dikkat et. Ağzını yerim senin ağzını. Hop diriri dit diriri dit diriri diriri.
16.
Dostlarım keyifli bir maç oldu. Yine tabii ki Seyit abimizi kaybettik. Rahmetli oldu ama Ethem kardeşim güzel bir maç çıkardı. Eline koluna sağlık. Buradan selamlar olsun kardeşime. Zaman seviyorum onu. Seyit abimi de ayrı seviyorum. Kanalımıza abone olup videomuza bir like atarsanız bizleri çok memnun edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.